Merhaba sevgili arkadaşlar. Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hanımlar, yine harika bir model anlatacağım sizlere. İki renk kullanarak yapacağımız bu modeli istediğiniz her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Orta kalınlıkta bebe yünü kullanıyorum. iki nokta yetmiş beş milimlikte bir tığım var. Zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Öreceğiniz e, ürün, artık ne öreceksiniz? E, gerektiği kadar zincir çekin arkadaşlar. Ben burada model anlatımı yaptığım için böyle az bir zincirle başlayacağım. Sanıyorum burası yeterli. Şimdi yapacağım işlem şu şekilde. İlk üç zinciri, daha sonra ikinci üç zinciri sayıyorum ve yedinci zincire bir sık iğne ile geçiyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Alttan iki tane saydım. Üçüncüye battım. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üçüncü zincire battım ve sık iğnemi yaptım. Sırayı bu şekilde tamamlıyorum arkadaşlar. Önce üç zincir, alttan da üçüncü zincire bir sık iğne ile tüm sırayı örüyorum. Zincirim tam denk geldi arkadaşlar. Şu şekilde zeminimi hazırladım. Şimdi arka kısma dönüyorum. bir, iki, üç zincir. Bu üç zincirden sonra ilk yuvaya bir tane trabzan yapıyorum. İkili trabzan yapabilirsiniz. Üçlü trabzan yapabilirsiniz. Benim e, ipim dolgunca bir ip. Bu yüzden üçlü trabzan yaptım. İkinci yuvaya geçiyorum. Bir, iki tane trabzan yaptım. Bakın görüntü şu şekilde arkadaşlar. Üçüncü trabzanım için ipimi sardım. Şu kısımdan, bakın şuradaki boşlukta yaptığımız sık iğneden ilmeğimi aldım. bir, iki, üç de çıkarttım. Bakın şu şekilde. Şimdi tekrar hemen yandaki yuvaya geçiyorum. İlk trabzanım, ikinci trabzanım, üçüncü trabzan için yine şuradaki boşluğu kullanıyorum. Arkadan öne doğru geçirdim ve trabzanımı yaptım. Sardım ipimi, tekrar diğer yuvaya geçiyorum. bir, iki, Üçüncü trabzanımı yine bakın şuradan şöyle geçerek üçüncü trabzanımı yapıyorum. Bu üçüncü trabzanlar bir boyut kazandırıyor arkadaşlar. Bakın görüntümüz şu şekilde. Şimdi ikinci rengimizi de kattıktan sonra modelimiz iyice çıkmaya başlayacak. Ben sıra sonuna kadar bu işlemi tekrarlayacağım arkadaşlar. Önce yuvaya iki tane trabzan, üçüncü trabzanı da şu şekilde bir sıra önce yaptığımız sık iğnelerden geçerek yapıyorum. Sırayı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi sıra sonuna geldim. Yine buradaki son yuvamızdaki geriye doğru olan trabzanımızı yaptıktan sonra bir tane boşluğa, yani şöyle tam kenara e, trabzan yapıyorum ki burada görüntünün düzgün olmasını sağlayacağız arkadaşlar. Geriye döndükten sonra bir, iki, üç zincir, şuradaki zincirin tepesine, pardon trabzanın tepesine batıyoruz. bir, iki, üç zincir. Bakın zaten yuvalar belli. Şuradaki trabzanın tepesine batıyoruz. üç zincir ve sık iğne. Bu şekilde bir sonraki sıranın e, trabzan yapacağımız kısımlarını, yani yuvaları, aynı zamanda geriye dönüp batacağımız kısımları da belirlemiş oluyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç zincir ve batıyoruz bu şekilde. Yine üç zincirle en baş kısma geldik. Burada battık. Ve ipimizi burada, eğer ki tek renk yapmayacaksak ipimizi burada takmamız gerekiyor. Eğer tek renk yapacaksak arkadaşlar buradan dönüp aynı işlemi tekrarlayacağız. Şimdi ben beyaz ipimi takıyorum şu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Boşluğa bir tane trabzan yaptım. Zaten alt kısımda da bu kısma bir şey yapmıyorduk arkadaşlar. Şimdi ikinci yuvaya geçiyorum. bir, iki trabzan ve üçüncü trabzanı aynı şekilde şu kısma yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle yine üçte çıkarıyoruz. Hiç zincir çekmeden diğer yuvaya geçiyoruz. bir, iki. Üçüncü trabzan şu kısma.
Yani üçüncü trabzanımızı hep bir arkadan çapraz bir şekilde yapıyoruz. Çapraz trabzanlı bir modelimiz oluşuyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi birkaç sıra aynı şekilde örelim. Ya da şöyle hemen ben şuradaki modelimi göstereyim size. Tabi sizlere ee, anlatmadan önce mutlaka modellerin üzerinde çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın modelimiz bu şekilde ilerliyor. Burada yeşil, burada mor ve krem kullandım. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Birçok ürün örebileceğiniz bu modelin yapılışı da çok kolay gördüğünüz gibi. Umuyorum sizler için faydalı bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın lütfen. Model hakkındaki her türlü yorumlarınızı, eğer varsa sorularınızı da mutlaka yorumlar kısmından bekliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.